yirmi üçüncü mektup. Bu mektup Hân-ı Hânân ismiyle meşhur Abdürrahîme rahmetullahi teâlâ aleyh Arabi olarak yazılmış olup dini cahillerden öğrenmeyi men etmekte ve soyadı seçmekten bahsetmektedir. Allahü Teala hepimizi laftan kurtarıp iş yapmak nasip buyursun. İnsanların en iyisi ve hepsinin peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem hatırı için amelsiz ilimden, işe yaramayan bilgilerden korusun. Arabi Mısra tercümesi. Bir kimse ki bu duaya amin diye Hak Teâlâ o kula rahmet eyleye. Ey yüksek yaratılışlı kardeşim, Allahü Teala sizin yaratılışınızda bulunan kemalatın meydana çıkmasını ihsan eylesin. Bu dünya ahiretin tarlasıdır. Burada tohum ekmeyip yaratılışta bulunan toprak gibi yetiştirici kuvvetini işletmeyenlere, bundan faydelenmeyenlere ve amel, ibadet tohumlarını elden kaçıranlara yazıklar olsun. Toprak gibi yetiştirici kuvveti işletmemek, oraya bir şey ekmemekle veya zararlı, zehirli tohum ekmekle olur. Bu ikincisinin zararı, bozukluğu birincisinden kat kat daha çoktur. Zehirli bozuk tohum ekmek, dini, din derslerini dinden haberi olmayanlardan öğrenmek ve din düşmanlarının kitaplarından, mecmualarından okumaktır. Çünkü din cahilleri nefsine uyar, keyfi peşinde koşar. Dini işine geldiği gibi söyler. Karşısındakinin de nefsini azdırır ve kalbini karartır. Çünkü din cahilleri din dersi verirken, din kitabı yazarken İslamiyete uygun olmayanı uygun olandan ayıramaz. Gençlere neleri ve nasıl anlatmak lazım geldiğini bilemez. Kendi gibi talebesini de cahil yetiştirir. Birçok şeyler okuyup ezberlemekle, başka ilim kollarında söz sahibi olmakla, fen ve sanat şubelerinde ihtisas kazanmakla insan din adamı olamaz, din kitabı yazamaz ve din bilgisi veremez. Bir din alimi gençlere din öğreteceği zaman bunlara önce dinsizler, İslam düşmanları ve cahil din adamları tarafından şırınga edilen yanlış propagandaları, iftiraları anlayıp anlatıp onların temiz ve körpe kafalarını bu zehirlerden temizler. Zehirlenen ruhlarını tedavi eder. Sonra yaşlarına, anlayışlarına göre İslamiyeti ve meziyetlerini, faidelerini, emirlerindeki ve menlerindeki hikmetleri, incelikleri ve insanlığı saadete ulaştırdığını onlara yerleştirir. Böylece gençlerin ruh bahçelerinde dertlere deva, ruhlara gıda olan nefis çiçekler yetişir. Böyle bir din alimini ele geçirmek en büyük kazançtır. Onun bakışları ruhlara işler, sözleri kalplere tesir eder. Dini İslam'ı hazır lokum gibi yutmak, susuz kalmışken soğuk şerbet içip ciğerlerine kadar serinleyebilmek ancak böyle bir Allah adamının sunmasıyla mümkündür. Allahü Teala hepimizi Muhammed aleyhisselatu vesselam'ın doğru yolundan ayırmasın. Amin. Çünkü insanları dünya ve ahiret rahatına kavuşturan ancak bu yoldur. Şu Farisi beyt ne güzel söylenmiştir. Beytin tercümesi: Arabistan'dan doğan Muhammed aleyhisselam, iki cihanda üstün odur heman, kara toprak altında kalsın her an, onun kapısında toprak olmayan. Peygamberlerin alâ nebiyyina ve aleyhimüsselavatü ve teslimat en yükseğine, en üstününe bizden selamlar olsun. Ne kadar şaşılacak şeydir ki kıymetli teveccühünüze kavuşmakla şereflenen şairlerden birinin bir kâfir ismini soyadı aldığını işittim. Hem de kendisi seyyidlerden, sevmemiz lazım gelen büyüklerden biridir. Keşke bunu duymasaydım. Bu alçak ismi acaba niçin aldı? Bir türlü anlayamıyorum. Böyle isimleri almaktan, korkunç arslanlardan kaçmaktan daha çok kaçmak lazımdır. Böyle isimleri her çirkinden daha çirkin görmek lazımdır. Çünkü bu isimler ve onların sahipleri Allahü Teala'nın düşmanlarıdır. Onun peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlarıdır. Müslümanların ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, isterse kitapsız olsun bütün kâfirleri düşman bilmesi emrolunmuştur. Bu gibi pis isimleri evladına koymamaları her Müslümana vaciptir. Benim tarafımdan ona söyleyiniz. Bu ismi değiştirsin. Onun yerine ondan hayırlı ve Müslümana yakışan bir isim koysun. Müslüman olana Müslüman ismini koyması yakışır. Allahü Teala'nın sevdiği ve onun peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellem beğendiği İslam dininde bulunmakla şereflenmiş bir kimsenin haline uygun da ancak budur. Ebu Davud ve Muhammed İbni Hibban bildiriyor ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Onun için güzel isimler alınız buyurdu. Tirmizi bildirdiğine göre Ayşe radıyallahu anha buyurdu ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem çirkin isimleri değiştirirdi. Tirmizi ve İbn Mace rahmetullahi aleyhima bildiriyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma buyurdu ki Hazret Ömer'in bir kızının adı Asiye yani isyan edici. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu değiştirdi, Cemile yaptı. Bunlar gibi daha birçok insan yer ve sokak ismini değiştirerek Müslümana yakışan isimler taktığını Ebu Davud bildirmektedir. Hadis-i şerifte kötü zan altında kalınacak yerlerden kaçınız emrolundu. Dinsizlik alameti olan ve bu zannı uyandıran isimleri koymaktan, sözleri söylemekten ve alametleri kullanmaktan ve işleri yapmaktan kaçınmak her Müslümanın vazifesidir. Bakara suresi iki yüz yirmi birinci ayetinde mealen mü'min olan bir köle kâfir olan bir beyden daha kıymetlidir buyuruldu. Muhammed aleyhisselam'ın yolunda gidenlere Allahü Teala selamet versin. Amin. Malü mülke olma mağrur, deme var mı ben gibi, bir muhalif yel eser, savurur harman gibi.